Sen de duydun. Her an uyanabilirmiş. Kimse gözünü kırpmayacak. Abime haber ver. Balkan uyanır uyanmaz ona bunu kimin yaptığını söyleyecek.
Tamam Yaman, tamam. Doğru söylüyorsun. Okan çıkarmış seni.
Lafın bittiyse artık
Bitmedi. Komada bir boksör çocuk varmış hastanede. Abimin durumuyla ilgisi olduğuna eminim. Ne hikmetse ben tam ona ulaşmaya çalışırken çocuk ortadan kayboldu. Ortadan kaybolduğunda Okan komiserle bağlantısı ortaya çıktı.
Ve ne hikmetse aynı günün akşamı hepimiz buradayız.
sen söyle bakalım. Neden hala tutuyorsun bu kızı evde? Gerçi güzel kız Allah için.
Barbaros Bey.
Hastam var orada. Ona bakıyorum ben. İşimi yapıyorum.
Gidiyoruz.
Hemşire kalıyor. Benimle emniyete gelecek. İfade için. Belli ki zorla tutuyorsunuz kızı evde. Eminim.
Kimseyi zorla tutmuyorum. İstiyorsan gidebilirsin komiserle. Problem değil.
Kızım cevap versene. Komiser doğru mu söylüyor? Zorla mı tutuyorlar seni Alpanların evinde? Sevdiklerine kavuşmak istemez misin?
Zorla tutmuyorlar.
Bu saatten sonra Kartal asla onu evine almaz. Alsa bile öldürür. Kadın öldürmeyi sever Alpanlar.
Barbaros Bey, konuşulacak mevzu var, konuşulmayacak mevzu var.
Bak kızım, o evde kalırsın. Allah muhafaza gelin falan alırlar seni. Bunların ünü kötüdür. Kartal'ın rahmetli anası.
Yeter, kes!
Azize Hanım benimle geliyor.
Bir şey söyle. Senin yüzünden cinayet çıkacak. Bak vebalini taşıyamazsın.
Size güvenmiyorum şu an.
Balkan'ın cenazesinde görüşürüz Kartal. Müsaadenizle.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.